Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, Almanya hükümeti artık çalışmayanlara herhangi bir sosyal yardım ödemesi yapmak istemiyor. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde yaklaşık yedi yüz bin kişinin işsizlik nedeniyle yardım aldığı ortaya çıktı ve eyalet yöneticileri artık biz yardım ödemek istemiyoruz. Bu işsizlerin bir an önce iş hayatına kavuşturulması için çok hızlı bir şekilde hareket edeceğiz ve iş kabul etmeyenlere artık maaş ödemeyeceğiz diye açıklama yaptı. Değerli izleyicilerimiz, Almanya özellikle Ukrayna Savaşı'ndan sonra sosyal yardımlarla ilgili olarak büyük kesintilere gitmek için kolları sıvadı. İçinde bulunduğumuz yıl itibariyle de işsizlik maaşı ya da diğer sosyal yardımlarla ilgili olarak kesintiler olmasını bekliyoruz. Başbakan Scholz da bu yönde kanaatini belirtti. Değerli izleyicilerimiz, maalesef şöyle bir tablo var. Bir kısım insanlar evet sosyal yardımları suistimal ediyor, ancak bir kısım insanlar da biz mesleğimize dair iş bulamıyoruz ya da çalışabileceğimiz fiziki şartlara sahip değiliz diye çalışmayı reddediyorlar. Kıymetli izleyicilerimiz, özellikle Türklere yönelik haksız bir iddia var. Türklerin çalışmak istemediklerini, en çok Türklerin sosyal yardım aldığını iddia ediyorlar. Bu külliyen yalan ve iftiradan ibaret. Çünkü şu anda Almanya'da en çok sosyal yardımı alanlar Ukraynalılar. Hani Ukraynalılar geldiğinde dediler ya, Ukraynalılar çok çalışkan insanlar ve çalışmayı çok seviyorlar. Almanya ekonomisine büyük katkı sağlayacaklar diye gazetelerde, televizyonlarda insanlar açıklamalar yapıyorlardı. Oysa ki sadece bir yıl geçmeden rakamlar ortaya çıktı ki bu ülkeden gelenler, yani Ukrayna'dan gelenlerin neredeyse yüzde altmışı çalışmıyor ve sosyal yardım alıyor. İkinci sırada Suriyeliler var. Üçüncü sırada Iraklılar var değerli izleyicilerimiz. Türkiye son sıralarda. Şu anda resmi rakamlara göre yaklaşık beş buçuk milyon kişi Almanya'da sosyal yardım alıyor. Türkler içerisinde sadece iki yüz yirmi bin kişi sosyal yardım alıyor. Yani sözün özü şu: Ukraynalıları yere göğe sığdırmadılar. Nasıl sosyal yardımlar ödeyeceklerini şaşırdılar. Bu ülkenin kalkınmasında büyük emeği olan Türklere iftiralar atarak sürekli sosyal yardım alıyorlar, çalışmıyorlar diyerek maalesef bizleri karalamaya çalıştılar. Almanya'da görüyoruz ki bir kez daha Hristiyan dayanışması var. Sakın ola ki din vesaire önemli değil demeyin. Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, İngiltere tarihte görülmediği kadar Ukraynalılara kucak açtılar. Fransa, değerli izleyicilerimiz, evinde Ukraynalılara oda verenlere aylık sekiz yüz euro ödeme yaptı. Devletin kendisi. Siz hiç hayatınızda böyle bir şey Avrupa'da duydunuz mu? Hayır, duyamazsınız. Sözün özü şu. Din ayrımı var mı? Tabii ki sonuna kadar var. Irk ayrımı var mı? Tabii ki sonuna kadar var. Hiç kimse bana böyle bir ayrım yok demesin. Türkleri karalamaktan başka da bir şey yapmıyorlar. Bu kafatasçılar, daha doğrusu başka bir ifadeyle de ırkçılar Türkleri artık istemiyorlar. Özellikle de Almanya'da. Niye diyeceksiniz? Bildiğiniz üzere şu anda Türkiye'den buraya gelmek isteyenlere vize verilmiyor. Konsolosluk için aracılık yapan firmada altı aylık tüm randevuları kapatmış vaziyetteler. Maalesef randevu yok. İşte Almanya'nın kalkınmasında büyük emeği olan Türklerin gelmiş olduğu nokta bu. Ukraynalıları tercih etmeye devam edecekler. Tabii ki etsinler. Biz bir şey söylemiyoruz. Allah kimsenin başına vermesin. Savaş durumu, üzerlerine bombalar yağıyor ama karalamak istediklerinde önce Türkleri karalıyorlar. Maalesef böyle bir tablo var. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi geldik yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren büyük bir müjdeye. Eğer siz de geleceğinizi Türkiye'de garanti altına almak istiyorsanız, eşinizin de geleceğini garanti altına almak istiyorsanız, geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde çalışmasanız dahi artık Türkiye'de emekli olabilir ve emekli maaşı alabilirsiniz. Üstelik bu işlemleri yapmak için artık Türkiye'ye gitmenize de gerek yok. Dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'de emekli maaşı alabilir ve eşinizle birlikte banka hesabınıza bu emekli maaşınızı Türkiye'ye gittiğinizde çekebilirsiniz. Peki nasıl emekli olacaksınız? İşlemlerinizi nasıl yaptıracaksınız? Hemen sözü fazla uzatmadan anlatıyorum. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız benim de Türkiye'de bir emekli maaşım olsun, eşimin de bir emekli maaşı olsun diyorsanız ve gelecekte kendinizi yine garanti altına almak istiyorsanız Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Üstelik geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Çocuğu olan hanımefendiler, özellikle sizler daha kolay emekli oluyorsunuz. Mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, hepinizin Türkiye'de emekli olma hakkı var. Üstelik geçmişte sigortalı olma zorunluluğunuz yok. Hanımlar şunu söyleyebilir. Ya ben işte Almanya'da yaşıyorum, Fransa'da yaşıyorum, Hollanda'da yaşıyorum, burada da çalışmıyorum. Hanımlar, yaşamış olduğunuz ülkede çalışmasanız dahi Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Şimdi diyeceksiniz ki ya Fatih Bey, ben yol yöntem bilmem. Dünyanın başka bir ucunda yaşıyorum. Ben bu işlemleri nasıl yapacağım?
Evet, şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numaralarıyla hemen irtibata geçiyorsunuz. WhatsApp'tan şu mesajı atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Arkadaşlar, size randevu verilecek. Randevu günü Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları sizin en kolay bir şekilde emekli olabilmeniz için tüm bilgileri alacak. Daha sonra sizin için özel bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı çıkartacak. Size ikinci bir randevu verilecek. İkinci randevu da yine WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde, yani sizin bu hizmeti almak için Türkiye'ye gitmenize gerek yok. WhatsApp'tan uzmanlarımız sizi görüntülü bir şekilde arayacak, görüşeceksiniz ve sizin en kolay, en çabuk, en kısa yoldan nasıl emekli olacağınızı anlatacaklar. Ve ardından da yine sizin Türkiye'ye herhangi bir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınızı, başvurularınızı bizim uzmanlarımız yapacak. Biliyorsunuz Türkiye'deki emeklilik sistemi şöyle. Yanlış bir form doldurursanız, eksik bir evrak verirseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkacak, alacağınız maaş yarıya düşecek. Hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından danışmanlık alacaksınız. Arkadaşlar, danışmanlık sadece bizim kanalımızın izleyicilerine özel, bir kişi için yüz elli euro. Bitti mi? Hayır. Eğer eşinizle, dostunuzla birlikte, bir tanıdığınızla birlikte iki kişi en az danışmanlık almak isterseniz yüzde elli indirim hakkınız oluyor. Yani iki kişi normalde üç yüz euro ödemesi gerekirken iki yüz yirmi beş euro ödeyeceksiniz. Aile indirimleri var. Daha kalabalık bir şekilde bu hizmetten faydalanırsanız eşinize, dostunuzla daha büyük indirimler var. Yani iki üç kişinin yemek parasına siz geleceğinizi garanti altına alacaksınız. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün Türkiye'ye gidiyoruz desek en az iki üç bin euro para harcarız. Uçak bileti gitti geldi. Gitsek ne yapacağız? Sistemi bilmedikten sonra kapı kapı dolaşırız. Onun için hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından, altını çiziyorum, danışmanlık alacaksınız. Ve üstelik sadece bir kişi için yüz elli euro. Bu fırsat bir daha gelmeyecek. Kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. Yanlış emeklilik müracaatları yapılma dönemini bitiriyoruz. O nedenle lütfen aşağıdaki bu telefon numaralarıyla irtibata hemen şimdi geçin. WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesaj atın.
Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Evet, dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Avustralya'dan Amerika'ya, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, İngiltere, Avusturya, Belçika, İtalya, İspanya, Yunanistan, nerede yaşadığınızın hiçbir önemi yok. Suudi Arabistan, Katar, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Yurt dışında ikametgahınız varsa hemen bizimle irtibata geçin. Uzmanlarımız sizin en kolay şekilde Türkiye'de nasıl emekli maaşınıza kavuşacağınızı çalışacaklar, anlatacaklar ve müracaatınızı yapacaklar. Bu kadar basit. Artık düşünme zamanı değil. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemi bitti arkadaşlar. Kendiniz için, eşiniz için adım atın. Gençler, sizlere sesleniyorum. Gelecekte bir gün gelecek diyoruz. Siz de emeklilik planlaması yaptırabilirsiniz. Yani gelecekte en kolay şekilde nasıl emekli olacağınızı öğrenmek için bu danışmanlığı alabilirsiniz. Yine gençler, anneniz babanız için bu hizmetten mutlaka yararlanın. Altını çiziyorum. Anneler babalar çocuklarının pek parasına kıyamazlar. iki üç kişinin yemek parasına annenize babanıza danışmanlık alın, hediye edin. Üstelik Türkiye'ye gitmelerine gerek yok. WhatsApp'tan uzmanlarımız görüntülü bir şekilde randevularını verecek. Kendileriyle uzmanlarımız görüşecek ve tüm işlemlerinizi yapacak. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Evet, kıymetli izleyicilerimiz, iki tane müjdeyi verdim. Artık karar sizin. Geleceğinizle ilgili adım atarsınız, atmazsınız. Bak, ikisi de garanti, paranız cebinizde ve geleceğinize dair önemli iki tane adım. O nedenle bu video, bu yayın çok çok önemliydi. Buna inanıyorum. Bugüne kadar emekli olan, maaşlarını alan çok sayıda vatandaşlarımız var. Hepsine bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İşlemleri devam edenler var. Kısa bir süre sonra onlar da emekli maaşlarına kavuşacaklar. Herkese güzel bir gelecek diliyoruz. Sağlıklı, mutlu bir şekilde sevdiklerinizle birlikte güzel yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.